Herkese selamlar, sevgiler, merhaba arkadaşlar. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden itibaren BİM marketlerde satılacak kırtasiye ürünleriyle baş başayız. Ürünlerin kataloğu geldi arkadaşlar. Ayrıntılı teker teker ürünlerin teker teker fotoğraflarıyla ilgili, fiyatlarıyla ilgili ayrı bir video yapacağım. Bu video acil bir video. Katalog geldiği gibi yükleyip sizleri de haberdar etmek istedim. Gördüğünüz gibi kalemden çantaya çok büyük bir skalada ürünler var arkadaşlar. Şu anda elimde beş tane sayfa dolu kırtasiye ürünü var. Bunların arasından seçmek istediklerinizi seçer, listenizi ona göre oluşturursunuz. Dediğim gibi beş sayfalık büyük bir katalog var arkadaşlar. yirmi üç Ağustos'tan itibaren BİM marketlerden satın alabilirsiniz. Kırtasiye alışverişlerinizi de altı taksit olarak yapabilirsiniz. yirmi üç Ağustos'tan itibaren, yani bu cumadan itibaren BİM marketlerde kırtasiye iki bin yirmi dört ürünleri geliyor arkadaşlar. Satışa da çıkıyor. Unutmayın. Bu katalog dolu dolu bir katalog. beş sayfadan oluşan kırtasiye malzemeleriyle dolu bir katalog. Yani yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihinin kataloğu. Ürünlerin teker teker ayrıca videosunu yapacağım. Şu anda sadece size fikir olması için beş sayfa kataloğun hızlı bir videosunu izliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çantalardan suluğa kadar bu sene çok farklı çeşitli ürünler var arkadaşlar. Fiyatlar konusunda da çok az yükselmişe benziyor. Geçen seneye göre fiyatlar tabii ki de yüksek ama benim umduğumdan daha aşağıda fiyatlar. Bakalım ayrıntılı kataloğumuzda da ürünler ve fiyatlar konusunda ayrıca konuşuruz. Yepyeni kampanyalar için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.